Aslında tesadüflerle oluyor her şey. Akın Ahlat Ağacı'ndan sonra senaryoyu birlikte yazdığımız Akın imtihanı kazandı ve Doğu'da yapmaya gitti mecburi hizmetini. Fakat orada günlük falan tutmuş, bir takım notlar almış. Onları bana vermişti, okumuştum. Aslında film yapmayı asla düşünmedim başlangıçta. Fakat bir süre sonra nedense bir şekilde öyle bir denesem mi acaba gibi bir duygu geldi. Yani çok bir ateş yoktu içimizde, öyle ufak ufak çalışmaya başladık Ebru, Akın, ben. Ama herhalde yapmam diyordum yani. Ama sonra yani fikir fikre ekleniyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor filan. Gelişti gitti. Hatta yazdığımız en uzun senaryo oldu.